Bak yardıma gelen yok. Mid'deki adam geliyor. Siz ne yapıyorsunuz kanka? Ne yapıyorsunuz siz? Ya ben size göstermez miyim ama? Ne kadar ilginç takım arkadaşlarım var değil mi? Bıktım usandım ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Yani LoL'ün yerleştirme sistemi de abi çok kötü ya. Neyse ben bu maçı leash almadan da kazandırırım bunlara. Siz rahat olun beyler. Red'e ölmezsek tabii öncesinde. Buradan adamın mavisine bir bakayım. Adam direkt flash attı kaçtı. Mavisi bize kaldı.
Tamam kardeşim.
Adamla beraber uçtum lan. <laughs> Helal lan Teemo. Şuna da vur lan, şuna da vur, şuna da vur. Hadi. Ee, nasıl keseceğiz bunu? Kesemeyiz ki biz onu. <laughs> Vurdun ama. Adamın sadece pasifini aldık. Neyse kanka S yani. Şimdi nereye gideceksin evladım? Allah! Kaçın! Adama var ya, hiç rahat vermedim ha. Lucian'ın T P'si yoktur diye düşünüyorum. İki vuralım çıkalım. Hiç uğraşmaya gerek yok abi. Kanka leash atmaya gelmezsin ama buraya geliyorsun, hayırdır? Evet abi. Aradığım pozisyon buydu. Geç kaldık, biraz tempo kaybedeceğiz de. Neyse. Helal lan sana Teemo. Teemo'dan hiç beklemiyordum. Bizim takım aslında çok kırılgan. Normalde bu takımın kazanması mümkün değil ama ilginç bir şekilde şu an önde götürüyoruz oyunu. Normalde bu takımın kazanması mümkün değil yani. Bir tane E vereceğim. E biraz uzun süre kalsın diye. Botta bir şeyler oluyor da göremedim ki. Ha, sen öldün. Beni gördü mü acaba ya? Neyse oynamayacağım buraya. Ulan bir red'e bakayım ya. Gel bakayım evladım. Çarpım da yok ki ya.
Tamam, ben gerekeni yaptım. Bence güzel oldu. Adamın redini de vermedik adama. Şimdi onun mavisine gidiyorum. Ona oyun oynatmayacağım ya bugün. Şimdi bu adam A D. A D. A D. Yani çelik kaplamalı alalım da. Yani saldırı alırsam biraz zayıf kalırım. O yüzden çelik kaplamalı almayı tercih ettim. Şimdi gideyim adamın biraz da mavisinde darlayayım. Çarpım da var bu sefer. Full karşı ormancının üstüne oynuyorum çünkü ka- karşı takım bizden çok daha güçlü. Bak bizimkiler hep kırılgan. Mecbur yapmak zorundayım bunu yani. Gel. Neredesin oğlum sen? Aha. Teemo'ya mı gittin? Ha sen ölmek istiyorsun. Öldürür lan o seni. Sen deli misin? Teemo sen de puşla artık ne olur ya. Şöyle ikide iki. Diğer ormancı var ya, çıldırıyor şu anda. Ben olsam şimdi alt F dört atmıştım diye düşünüyorum. Gelir mi acaba buraya? Vallahi gelse iyi olur. Neyse. Gelmesin, ben de kurtçuk keserim. Bizim bot motor oldu gene. Hiç değişmiyor ya bu oyun. Sezon dörtte de aynıydı. Eş yerimi göster de bana gelecek kimse yok ya abi. Bana kim gelirse gelsin şu anda keserim onu. Zeke bak sen. Lucian niye orada A F K? Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Ah be, onu da keseydim. Bence karabalta almalıyım. Şimdi Zac bu tarafa gelecek, tamam mı? Top side'ına gelecek. Onu orada kıstırayım ben de. Lucian oynamıyor ya. A F K Lucian. Şöyle yavaş hareket ediyorum biraz bilerek. Teemo'ya bekletiyorum. Çünkü Zac'i burada yakalarsak Yone de bana koşar. Yok abi, bunların gelesi yok. Zac bot taraf kazanıyor ya, botu oynuyor o yüzden. Allah. Oğlum o Teemo'yu öldürür lan. Oo, helal sana. Helal be oğlum.
Hayda. Baba ikisini bir keserim dedi ya. İkiniz bir gelin dedi. Bak geldi gene bak. Oğlum seni keserim ki ben. Ah be. Oğlum Pyke ne ara geldi lan? Daha yeni öldüydü bu. Güzel. Bu ayakkabı için para lazım. Bizim Lucian'ı farmlıyor adamlar bildiğin böyle. Knight'ta harpi döner gibi dönüyorlar böyle Lucian. Beni nereden gördün sen ya? Her yerde mi vardınız var kardeşim ya? Oğlum ne yapıyorsun? Ya kanka ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun ya?
Ananı atla kaçırayım böyle pelerin giyeyim Tarkan gibi.
Allah Allah. Çarpım da yok lan, buraya girdik ama. Nerede bu adam? Yeah, come on bitch. Lucian ne yapıyorsun oğlum? Ya boş versene ya, rift yapmayacağım. Siz rift yapmaya değmezsiniz kanka. Rift'in önünde bekliyor bekliyor. Rift'e geliyorum. Salıyor rift'i, gidiyor. Şurayı seriden pushlayıp base atacağım. Abi Jarvan çok vuruyor ya. Bir de skill set çok güçlü Jarvan'ın. Bunları kestim. Kardeşim benim, geldim. Amacım o Pyke'ı kesip ondaki shutdown'ı almaktı zaten. Eyvah, Lucian öldü. <laughs> Oğlum baitlemeyin kendinizi ya. Niye baitliyorsunuz? Ben kaçar abi buradan. Allah Allah, hemen gaza geliyorsunuz be kardeşim. Bak onlar orada geberiyor. Ben burada kule alıyorum. Aramızdaki fark bu işte. İnhibitörü almayalım ya. Buraya gelir misiniz acaba? Ne olur gelin lan buraya. He, öldük mü?
Yazıklar olsun size be. Böyle ışınlanmanın ta anasını al. Ya, bırak müdahale etme ya. Bırak.
Şimdi kararmadan sonra biraz daha sert vuracağız. Donmuş yürek değil de çivili almayı düşünüyorum. Çivili alayım abi. Onlar bana vurdukça kendileri ölsün. Ejder gidiyor bu arada. Yani Lucian, sana inanamıyorum ya kanka. Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum bak. Gel. Olmadı ya. Plan işe yaramadı.
Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek. Prensip bu. Bak fark etmedi. Kaç. Kaç fark etmedi.
Tamam, ben buradan çıktım. E ama kanka. Hah. Oyna buna. Bu kadar basit ya. Vur buna şimdi. Vur işte Teemo. Aferin oğlum. Tamam bırak şimdi. Öldü zaten. sekiz gol. Şunu bekleyin. Bizim takım ölüyor tabii bu esnada. Şimdi Baron'da sağlam pozisyon alırsak bunları yeneriz abi. Evet, bizim Teemo bir şeyler deniyor. Adam eksiltti şu anda fight'tan. Ama kendi de yok işte. Kanka sen ölürsün o canla ya. Kes bunu. Şimdi bunu kes. Ne oluyor lan? Olay bu kadar basit. Gel. Gel abi, gel abi, gel abi. Sal Zeki, sal sen. Gerçi benim çarpım da yokmuş ya. Görüşü yok zaten burada. Donmuş yürek alayım hadi ya. Gelin abi. Çarpım yok. Çarpımı işaretleyeyim. Tamam, eşi sokmuyoruz fight'a. Zaten eş olmaz zaman diğerlerini biz kesiyoruz. Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen beni mi keseceksin ya? Ben öldüm. Ha, bunu da aldım yanımda, iyi oldu. Caitlyn çok korkuyor. Korktuğu için oynayamıyor. Benim ölmem bir tık kötü oldu ama adamları da bayağı geri düşürdük. Hiç M R almadık. Çünkü sadece Ahri vuruyor A P'den. Şu eşi, eşi yine fight'tan çıkartmamız lazım. First Eş yazalım.
Ve lütfen bu ne yapıyor? Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenip abone olmayı unutmayın.